Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, hızlı build yapma taktikleri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümü izlemediyseniz hemen gidip önceki bölümü izleyin. Birinci bölümde sizlere doksan derece dönüş nasıl yapılır bunu göstermiştim. E, en önemlisi bu, temeli bu. Bu yüzden gidip önce onu öğrenin, ondan sonra oraya gelin. Bu videoda sizlere push taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Rakibe doğru ittirirken e, ne yapmanız gerekiyor, nasıl ittirmeniz gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak en basitinden başlayalım. Mesela karşımızda bir rakip var değil mi? Ee, karşımızda bir rakip varken direkt ilk push bunu e, böyle nasıl diyeyim, önünüzde mesela iki katlı ev var. Buralarda kullanabilirsiniz. Hani böyle iki katlı ev var, rakip size sıkıp düşürse bir şey olmaz. O zaman bu e, şeyi kullanabilirsiniz. Mesela e, bu taktiği kullanabilirsiniz. Mesela bastınız, atlayın değil mi? Böyle basıp gidin, basıp gidin. Nasıl yani? Mesela adam orada ya size sıkacak, attın, böyle zıpla hop. Bu şekilde yürü abi. Böyle yaptığında hem önünü korumuş oluyorsun. E, adam sana sıktığında merdivene denk geliyor. Hem de e, rakibe doğru ilerleyebiliyorsun. Bu şekilde e, rakibin hem sana vurmasını engelleyip hem de ona doğru pushlayabilirsin. Ondan sonra mesela bu şekilde pushlayabilirsin. Ama bunu üç kattan fazla yapma. üç, üçüncü katın sonunda aşağıya düşürürlerse çünkü senin e, canın gidebilir. Bu yüzden e, buna dikkatli ol. üç kattan fazla yapma abi. üç kattan fazla yapacaksan bunu e, şu şekilde yapman gerekiyor. Bu şekilde. Böyle. Bunu da hani maksimum beş kat yapabilirsin. beş kat da fazla hani bunda. beş kat da fazla. Bunu da kırıp düşürebilirler çünkü. Neyse. Şu baştaki bu şekilde ittirme taktiğini öğrendiyseniz böyle pushlama taktiği. Böyle bildiğiniz üzere. Şurada gösterdiğim, şurada gösterdiğim. Böyle ittiriyorsun. Sonra tekrar koyuyorsun. Böyle atlıyorsun, tekrar koyuyorsun. Ondan sonra e, bunun şu türlüsü var abi. Bu türlüsü atıyorsun. Böyle. Editleyip duruyorsun. Adam ne olduğunu anlamıyor. Adam önünde sana sıkmaya çalışıyor. Sen bunları editleyerek kendini e, İngilizce şey yaptığım için, aklımda kaldığı için Türkçeler aklıma gelmiyor. Kendini böyle koruyorsun yani bir nevi. Adam sana sıkamıyor. Bu şekilde pushlayabilirsin. Dediğim gibi şöyle iki ile üçlü katlı çıkıp pushlayabilirsin. Şu yok abi artık. Bu yok. Hani bunu yapmazsınız. E, bunu nerede pushlayabilirsiniz? Bunu e, normal iki katlı, üç katlı bir eve doğru pushlarken şöyle yapacağınız, hani bir iki üç şöyle hemen evin üstüne ben çıkayım e, derken hani kendinizi güvenen, güvenceye almak isterseniz böyle çıkıp hani öyle çıkabilirsiniz üç katlı evin çatısına. E, onun dışında genellikle pushlarken bunu kullanacaksınız karşıya dümdüz pushlarken. Bunu da böyle üç kattan fazla yapmayın. Yani dördüncü kat maksimum, beşinci kat artık riskliye giriyor. Bunu kullanabilirsiniz. Sonrasında e, şöyle push taktikleri var. Sol tarafa doğru pushlama. Böyle.
Sonra adam orada, böyle dönüyorsunuz, böyle gidiyorsunuz. Aşağıya zemin koyamadım. Bu şekilde gidiyorsunuz. Adam buradaysa bu şekilde koyarak arkadaşlar buradan kendinizi e, koruyabiliyorsunuz. Bir de aynısının sağ tarafı olan e, versiyonu var. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi kendini burayı niye koymuyor ya? Kendinizi koruyarak rakibe doğru pushlayabiliyorsunuz. Bunun olayı da bu. Sonrasında şöyle bir pushlama taktiği var. Ee, bunu ben buldum, yani ben kullanmıyorum fazla ama bu tekli çıkarsınız. Önünüzü, arkanızı, sol, sağ her yerinizi koruma altına alır. Bu şekilde bir pushlama taktiği var. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Adamla kapışıyorsunuzdur. Adamın canınızı azaltmışsınızdır. Sağdan soldan adamlar gelir. Ee, hem adamları adamlardan hasar almayarak hem de rakibe pushlamak istiyorsanız bunu kullanıp çıkabilirsiniz. Bunu da beş kattan fazla yapmayın. Yani dediğim gibi üç kat her zaman idealdir maksimum. E, dördüncü kat hani en maksimum, o böyle çok riskli, hani sıkıp düşürebilirler çünkü. E, beş de artık riskli bölüme giriyor. Bu önemli. Hani bunun olayı da bu. Etraftan sizi koruyarak yukarı çıkarma. Sonrasında arkadaşlar genel çiftli push taktiğimiz de şöyle oluyor. Ee, artık şu yok, hani bu kalmadı. Şunu biliyorsunuz. Bu kalmadı artık. Veya direkt böyle böyle çıkma da yok artık. Ee, böyle de çıkamazsınız. Şu andaki yapacağınız çiftli push taktiği e, merdiven, zemin, sonrasında duvar. Bu yani. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş göstereyim. Yavaş da olmuyor bu. Hızlı yapayım. Ee, böyle merdiven, zemin, duvar. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, şu anki push taktiği. Bir de bunun aynısının yan taraflı olanı var. O da şöyle. Hızlı yapıyorsunuz. Şu yanlara da koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yapamadım. Bu yanlara koymanız pek önemli değil ama hani yapılabildiğini gösteriyorum size. Bu şekilde abi, ama yanlara koyacağım derken önümdekini yapamıyorum. O yüzden bunu uğraşmayın. Sadece yapılabildiğini gösterdim. Hani yapmanız gerekmiyor çünkü çok fazla kullanmayacaksınız. Ee, genel olarak şunu kullanacaksınız. Şu double push'u kullanacaksınız. Şuradan ben ineyim. Ee, aşağıya inelim. High ground'a çıkmayalım çok fazla. Ee, sky limit var. Ondan sonra arkadaşlar ne gösterebilirim? Çiftli push'u gösterdim. Bir şey daha gösterecektim. Evet, şöyle. Bu e, yerden çıkarken çıktınız. Aşağıya iki merdiven, üstüne zemin, üstüne e, merdiven, üstüne bu. Yani şu normal bu ama bunun altına merdiven, merdiven koyuyorsunuz. Bunun olayı bu. Bu yani. Merdiven abi, double merdiven, e, zemin, merdiven, duvar. Bunun aynısını tekli olanı var. Tekli olanı da böyle. Merdiven, e, zemin, duvar şey yapıyorum bu şekilde.
Ee, aynısının da ikili olanı da bu şekilde abi. İkili olanını da merdiveni önce koyuyorum, yoksa şöyle bir şey olabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle şeyler olabiliyor. O yüzden bu ikili yaparken merdiveni önce koyacaksınız. Bu şekilde oluyor. Tekli yaparken e, duvarı önce koyacaksınız. E, ben bu şekilde yapıyorum. Zıplamama da gerek kalmıyor. Buradan bu şekilde çıkabilirsiniz. Bu da bir push taktiği. Bunu nerede kullanırsınız? Bunu çiftli yapmanızı tavsiye etmem. Hani hem riskli hem uğraştırıyor ve çok fazla materyal harcıyor. Bunu çiftli yapmayın, yani şöyle yapmanızı tavsiye etmem. Yapması da zor hem. Hani böyle arka arkaya yapması da zor. Ve hani çok fazla materyal harcıyor. Bunu anca oyun sonundaki kalan son adama böyle kendinizi e, iyice koruyarak pushlamak istiyorsanız yapabilirsiniz. Onun dışında bunu tekli yapın. Tekli yaparken de hani şöyle yapacağınıza bunu böyle altına koyup bu şekilde yapabilirsiniz. Hop, yapamadım. Anladınız mantığı. Aşağıya inelim. Çok fazla çıktık. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra ee, nasıl bir pushlama taktiği gösterebilirim? Şöyle pushlamalar var. Bakın merdiven attınız. doksanla çıkıyorsunuz. Böyle bir pushlama taktiği var. Rakibe pushlarken. Ne oldu lan orada? Ee, olay şu arkadaşlar. Çıkıyorsunuz. Sonra doksanınız neyse onu yapıyorsunuz. Ee, ben sağa doğru başlangıç doksanı yaptım mesela. Sonra e, bunu attıktan sonra ters tarafa, yani şöyle yaptıktan sonra e, devam ediyorsunuz ve bu şekilde merdivenin altına, önüne koyuyorsunuz ve sonra doksan yaparak devam ediyorsunuz. Olay bu. Sürekli hem doksan yapıyorsunuz, yükseliyorsunuz, hem de e, rakibe push atıyorsunuz bu şekilde, hem de kendinizi bayağı koruyarak push atıyorsunuz. E, rakip sizi buradan düşüremiyor hani. Bu bayağı önemli. Çapraz pushlarda bayağı iyi yani. E, adam önünüzde değildir, orada burada değildir, şu kenardadır. Kenardaysa bu şekilde çıktığınızda adam önünüzde kalır gördüğünüz gibi. Aynı şekilde oradaysa e, bu sefer bu şekilde çıktığınızda adam önünüzde kalır gördüğünüz gibi. Böyle bir pushlama taktiği uygulayabilirsiniz. Ondan sonra aklıma gelen başka nasıl pushlama taktiği var? Yani ee, şu var, hani doksan, az öncekinin basit versiyonu. O da şöyle. Çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi az öncekinin basit versiyonu, hızlı high ground almak için e, yapılabilen bir e, push taktiği karşınızdakine. Ama böyle hani şey, hem kendinizi koruyorsunuz bunda. E, yani pushlama değil de hem böyle defansif hem de rakibin high ground'una çıkıyorsunuz bu sayede. Yani başka aklıma gelen push taktiği, yani aklıma gelenleri söyledim. E, videodan önce hazırlık yapıyorum ama şu anda aklıma gelen başka ne var? Yani hmm, bütün pushlama taktiklerini gösterdim galiba arkadaşlar. Yani bu seride e, bu build taktiklerini göstereceğim. Bundan sonraki videoyu da çatı kullanımını göstermeyi düşünüyorum. E, bu yüzden bu seriyi beğeniyorsanız bir beğeni bırakmayı unutmazsanız sevinirim.
Başka nasıl bir push taktiği olabilir? Yani e, aklıma gelenleri söyledim. Önemli olanları söyledim. Ha, şu var, şu var, şu var. Göstermeyi unutmam. Unuttum. Hemen göstereyim abi. Hemen göstereyim. Ee, burada şöyle çıkayım da buraya bir. Yavaş çıktığıma bakmayın. Bilerek böyle yapıyorum. Tamam. Burada bir base var abi, değil mi? Burada birisi pusmuş arkadaşlar. Buna nasıl pushlayacaksınız? Buna şunu yapmayın. Bakın. Ee, şuraya geçeyim göstermek için. Kat kat orası beş kat değil mi? Rakibe bunu yapmayın. Böyle. Bunu yapmayın. Ee, ne yapın biliyor musunuz? Kırayım. Rakibe pushlarken, yani şöyle build yapmış birine pushlarken, yalnız şunu kırmam lazım. Tamam. Şöyle pushlayın arkadaşlar. Mesela orada ya adam. Sen de git abi. Şöyle. Bunu ben de yeni yeni çalışacağım şimdi. Bu şekilde arkadaşlar. Hop. Yapamadım. Bakın gördüğünüz gibi. Ben size şurada göstereyim. Önümde bir kule varmış gibi düşünün. Şu şekilde pushlayacaksınız. Bakın böyle yapıyorsunuz. Önünüze şey koyuyorsunuz ve bu şekilde. Hop, mesela kendim blokladım. Şu tam köşelerde kalmaya çalışın. Gel abi buraya. Gördüğünüz gibi yapamıyorum. Bu bayağı zor bir hareket. Eliniz alıştığında kolay ama e, elinizin alışması lazım. Hem bu şekilde yaptığınızda double ramp rush yapıyorsunuz. Rakip sizi e, düşüremiyor. Hem de kendinizi koruyarak çıkıyorsunuz gördüğünüz gibi. Mesela az önce şey oldu. E, çıkamadım. Bunun aynısını şu şekilde yapabilirsiniz. Önüne şey koyarak yapabilirsiniz. Çünkü rakip size sıkacağı için bu e, senaryoda bu şekilde çıkmanız daha iyi olacaktır. Evet, yaptım gördüğünüz gibi. Bir de şöyle hani bu artık build'de falan ustalaştıysanız bunun altına şey olarak e, koyabilirsiniz. Mesela şöyle yaptım. Mesela bunun altına bu şekilde koyabilirsiniz. Bu daha da güçlendirir ama bunun temel mantığı bu hani. Şöyle yapayım abi. Temel mantık bu. Gördüğünüz gibi yapıyorum. Temel mantığı hem kendinizi koruyup hem double ramp rush yapıyorsunuz bu sayede. Ee, anlamışsınızdır herhalde. Aşağıda son bir defa daha gösterebilirim. Erken açtım şeyi. Bir saniye aşağı ineyim. Bu şekildeydi arkadaşlar push taktikleri. Yani aklıma gelen başka bir şey yok. Ee, dediğim bunu da uygulayabilirsiniz ama dediğim gibi artık daha gelişmiş ve daha güvenli bir versiyonu var. Ee, bu dediğim taktiği uygulayarak daha e, garanti çıkabilirsiniz. Ee, bir de bunu yaptıktan sonra geliştirmeyi unutmayın. Yani sadece böyle bırakmayın. Mesela bunu yaptınız, altına zemin koyun. Ee, şey artık çatıyı yapabiliyorsunuz. Çatıyı çok iyi yapabiliyorsanız altına zemin koyun. Çatıyı, çatı, zemin hepsini çok iyi yapıyorsanız bu sefer şey koyun mesela önüne e, şey koymayı deneyin. Duvar koymayı deneyin. E, ondan sonra ne bileyim e, şey yapmayı deneyin. Şöyle yapın. Altını da kapatın bu sefer. Yani kendinizi her türlü geliştirin arkadaşlar. Bu bayağı işinize yarar. Haberiniz olsun yukarıya doğru pushlarken. E, push taktikleri videosu bu şekildeydi. Yani e, ne olabilir? Bir de şu push var. E, onu da gö- göstereyim, öyle bitireyim bari. Bakın. E, rakiple şöyle çıkıyorsunuz değil mi? Double ramp'le çıkıyorsunuz. Rakip üstünüzden geliyor. Şöyle göstereyim abi. Evet, rakip buradan geliyor. Böyle geliyor, geliyor, geliyor. Siz bu arada rakibe şey atıyorsunuz, çatı atıyorsunuz ve e, geri dönüş yapıyorsunuz. Onu da hemen göstereyim nasıl yapıyorsunuz. Bakın, böyle çıkıyorsunuz double. Rakip üstünüzde. Çatıyı attım. Attığım gibi arkadan e, koyuyorum. Yani rakibi tuzağa düşürüyorum ve yandan geçip rakibi e, öldürebiliyorum. Bu da yeni çıkan bir taktik. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkıyorsunuz. Mesela bak, kendimi üstümü kapattım. Böyle bir durumda direkt yandan atlayacaksınız ve double e, şeyle çıkacaksınız merdivenle. E, olay bu. Neyse, bu farklı bir taktik. Bunu geçelim. Zaten e, bu bütün build taktiklerini yaptıktan sonra arkadaşlar, yapabildikten sonra nerede ne yapacağım diye düşünmeniz gerekmeyecek. Direkt olarak beyniniz hani o şeyi uygulayacak. Bu yüzden bunları kesinlikle öğrenin. Oyun kastı ya. Evet, bu yüzden bunları kesinlikle öğrenin. E, bu build rehberi e, serimiz cidden bayağı e, önemli gelişiminiz için. E, kesinlikle hiçbir bölüm atlamayın yani. Birinci bölüm önemli dediysem birinci bölümü kesinlikle yapmaya çalışın. Çünkü doksanlar gerçekten çok önemli bu build'de. Şimdi ne demiştim abi ben? E, dediğim gibi buradan double çıkarken e, rakibe şey atıyorsunuz. E, çatı atmanıza gerek yok. Yine dönüp böyle çıkabilirsiniz ama hani çatı atarak, hani bakın çatı atmadan yapacağım. Ne lag girdi. Bakın şimdi. Çıkıyorum abi. Şöyle bir anda dönüp e, bu şekilde koyup, lanet koyamadım. Bir göstereyim, içim rahat etmiyor. Böyle koyup çıkabilirsiniz. Lag olduğu için şu anda görüyorsunuz sol üstten iki yüz ping. Connection lost dedi hatta. Connection'ım gitti. E, bu şekilde çıkabilirsiniz fakat e, çatı atmanız daha e, iyi olur. Hani rakibi orada kıstırabilirsiniz. Bu şekilde de arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buradaki şey ne böyle ya? <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu yeni serimiz, bunu hani e, beğendiyseniz bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.